Merhaba, beşinci sınıf ikinci dönem ikinci örnek yazılısı çözeceğiz. Yazılımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek senaryolarından birinci senaryoya göre hazırlanmıştır. Birinci senaryoda sekiz soru bulunmaktadır. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soruda verilen bilgilerden hangisi ısı, hangisi sıcaklık kavramına aitse yanına yazmamız istenmiş. Isı, enerjidir. Sıcaklık, termometre ile ölçülür. Isı, kalorimetre kabı ile ölçülür. Isının birimi kaloridir. Sıcaklık birimi derece Celsius'tur. Arkadaşlar sırada ikinci soru var. Verilen yüzeylerde meydana gelen yansımaları çizeceğiz. Durgun suda düzgün yansıma, dalgalı suda ise dağınık yansıma gerçekleşir. Düzgün yansımada paralel gelen ışınlar paralel olarak yansır, dağınık yansımada ise paralel olarak yansımaz, etrafa dağılır. Çizim yaparken bunlara dikkat edelim. Arkadaşlar sırada üçüncü soru var. Maddelerin ışık geçirgenliğini göstermek için üç farklı levha kullanılarak düzenekler hazırlanmıştır. Levhalardan geçen oklar ışık geçirgenliğini göstermektedir. Bu levhaları ışık geçirgenliklerine göre sınıflandırmamız istenmiş. Birincisi saydam maddedir, üç ışığı da geçirmiş. İkincisi yarı saydam maddedir, ışığın birazını geçirmiş. Üçüncüsü opak maddedir, ışığı hiç geçirmemiş. Bu levhalarda kullanılan maddelere birer örnek vereceğiz. Birincisi olan saydam maddeye camı örnek verebiliriz. İkincisi olan yarı saydama, buzlu camı örnek verebiliriz. Üçüncüsü olan opak maddeye tahtayı örnek verebiliriz. Arkadaşlar sırada dördüncü sorumuz var. Biyoçeşitlilikle ilgili bir soru. Akdeniz foku dünyada nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalan türler arasında bulunmaktadır. Akdeniz foklarının dünyada sayılarının altı yüz civarında olduğu, bunlardan yüz tanesinin ülkemizde olduğu tahmin edilmektedir. Akdeniz fokları yapılaşmanın olmadığı sessiz kayalık sahillerde yaşamaktadır. Ülkemiz, Akdeniz foklarının doğal yaşam alanları arasında yer almaktadır. Akdeniz foklarının neslinin tehlikede olmasının sebeplerinin neler olduğu sorulmuş. Akdeniz foklarının doğal yaşam alanları yapılaşma nedeniyle tehdit edilmektedir cevabını verebilirsiniz. Akdeniz foklarını korumak için neler yapılabileceği sorulmuş. Akdeniz fokunun yaşam alanlarına bina, yol yapılmamalıdır. Denizler temiz tutulmalıdır yazabilirsiniz. Arkadaşlar sırada beşinci sorumuz var. Çevre, insan ve diğer canlıların yaşamını sürdürdükleri, karşılıklı etkileşim içinde bulundukları ortamdır.
Çevre kirliliğini önlemek için günlük yaşamımızda yapabileceğimiz önlemlerden dört tane yazmamız istenmiş. Bunlara günlük yaşamımızdan örnek olarak şunları yazabiliriz. Elimizdeki çöpleri yere atmak yerine çöp kovasına atmalıyız. Defter ve kitaplarımızı yırtıp yere atmamalıyız. Sıralarımızın altına kalemlerimizi açmamalıyız. Yediğimiz yiyecekleri ve atıklarını yere atmamalıyız. Arkadaşlar, sırada altıncı soru var. Soruda dönerek hareket eden rüzgara ait bir görsel verilmiştir. Bu yıkıcı doğa olayının ne gibi zarar verebileceğini yazarak açıklamamız istenmiş. Bu yıkıcı doğa olayına hortum veya kasırga yazabiliriz. Hortum ya da kasırga ağaçları devirebilir, binaların çatılarını uçurabilir ve insanlara zarar verebilir. Bu doğal afetten korunmak için neler yapılabileceğini yazmamız istenmiş. Binalar kasırgalara dayanıklı yapılmalıdır. Binalara sığınaklar yapılmalıdır, yazabilirsiniz. Şimdi de yedinci sorumuzu çözelim. İsmi verilen devre elemanlarının sembollerini ve görevlerini yazacağız. Pil, devrenin ihtiyacı olan elektrik enerjisini üretir. Ampul, elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Anahtar, devrenin tamamlanmasını ve kontrolünü sağlar. Bağlantı kablosu, enerjiyi diğer devre elemanlarına taşır. Arkadaşlar, sırada sekizinci sorumuz var. Verilen yere iki pil, bir ampul ve bir kapalı anahtardan oluşan devre şeması çizeceğiz. Bu devre şemasını çizerken pilin artı ve eksi kutupları ardı ardına gelmelidir. Devre sembollerini de yanlış çizmemeye özen gösterelim. Çizilen elektrik devresine bir ampul daha ilave edildiğinde ampulün parlaklığının nasıl değiştiği sorulmuş. Bir ampule düşen enerji miktarı azaldığı için ampulün parlaklığı azalmaktadır. Ampulün parlaklığı azalır yazabiliriz. Diğer sorumuzda değişkenlerle ilgili. Araştırma sorusu olarak bir elektrik devresinde pil sayısının ampul parlaklığına etkisi araştırılmaktadır. Bu devrede bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol edilen değişkenlerin neler olduğu soruluyor. Bağımsız değişken araştırma sorusunda bizim değiştirdiğimiz değişkendir, biz pil sayısını değiştirmekteyiz. Bu nedenle bağımsız değişken pil sayısıdır. Bağımlı değişken bağımsız değişkene bağlı olarak değişir. Bu nedenle bağımlı değişken ampul parlaklığı olur. Kontrol edilen değişken de deneyde değiştirilmeyen değişkendir. Sayısı değişmeyecek olan ampul sayısı olacaktır. Arkadaşlar, açık uçlu sorulardan oluşan sınavda başarılar dilerim. Konu tekrarı yapmanız ve farklı kaynaklardan çalışmanız, Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularını çözmeniz sınavda başarınızı artıracaktır. Video açıklamasına bıraktığım linklere tıklayarak yazılının cevap anahtarlarıyla beraber Word ve P D F dosyalarına erişebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.